Şimdi defansımı kurayım da. Hmm, neyse. Pintipanda T V ekranlarına hoş geldiniz arkadaşlar. Değişik bir şeyler arıyorum. Tamam. Ee, çok hakkını veremesek de gerçi Widowmaker iyiydi. Siz de zaten şey yaptınız. Ee, Tracer olayına tekrar dönerim. Tamam. Çok fazla Allah çok fazla uygulayamadığım farkındayım. Yani hakkını veremediğimin ama şimdi de, yani olabildiğince değişik şeyler göreyim. Şu. Geçen video dediğim Gunslinger bu. Haritada değişik. Abicim çok affedersiniz.
Justice ain't gonna dispense itself.
Ne oluyorsun? Niye takılıyorsun? Ne yapıyorsun sen ya? Ha, özellikler. Ultisi Deadeye'miş. Face against your... Ha, bu dolduktan sonra Q'ya basıp kilitleniyorsun. Nişan almadan öldürüyor. L ile Shift ile yuvarlanıyor. Aynı zamanda sağ tıkla yuvarlıyor. E'de flashbang.
Attackers incoming in thirty seconds.
I'm not one for standing around.
Hayır, bunda sağ tık yuvarlanmıyor. Çok ilginç bir durum var. Çok özür dilerim. Ne oluyorsun abi? Neyse tamam. Tamam, her şey yolunda. Sorun yok. Tekrar tekrar hoş geldiniz.
I will strike our enemies where they do not.
Bunda bir cooldown süresi var. Sol şey yapıyor. Orta tuşun bir esprisi yok. Sol tek atıyor.
Five,
Sağ böyle yakından altılı saldırıyor.
three, two, one.
İkisini de deneyeceğim. Neydi lan bu hero'nun adı?
Attackers incoming.
McCree.
Defend objective A.
Offensive'miş. McCree mi hero'nun adı? Bir dakika. Hero'nun adı Mac McCree. Çok enteresan. Daha böyle ne bileyim vahşi batılı şey. Neyse. McCree. Isınamadım. Olsun. De- defans yapacağız. Tamam, nokta burada.
Protect the objective.
Haritada yeni olan bildiğimiz bir şey olaydı. Neyse, böyle böyle öğreneceğiz. Bu açılmıyor. Hiç sensitivity falan filan da kurcalamıyorum. Baktım çok hardcore oynamaya başlıyorum. O zaman sensitivity'ye bakarım. Daha Battle- Battleborn'da oynayacağız. Onu da göstereceğim. Geldim gençler, tamam ben de geldim. Oo, zırh açmış. Canım destek hero'm benim ya. Sana kurban. Lan bir sineğim var sürekli şey yap. Uh oh. Nope. Nope. Gelme. İmdat. Ağzımı sıçar. Kaç. Ulan çok güzel rolla kaçtım da. Bak bak hareketi kes kattım o. Ha, bunun yüzün şeyinden göremeyiz ama. Turret öldürmüş lan. Orada çok güzel kaçtım. Şunu da indiriyordum.
Back into the mix.
Kaçma konusunda Dodge Master'ım ya. Çok güzel. Dark Souls'dan da artık o özelliği kaptım.
Çok özür dilerim. Bir dakika. Bir, ta bir şeye bakacağım ya. Options. Hiç ben tuşlarına şusuna busuna bakmadım. Kardeşim senin movement
Smoke 'em out.
Heroes never die.
yok. Harbi depar diye bir şey yok. Crouch, jump falan filan.
Helden sterben nicht.
Tamam. Shift o yüzden hepsinin farklı özelliklerini şey yapıyor.
Objective lost.
Ben buna bakarken bir objektif kaybettik ama şimdi affettireceğim kendimi.
No one can hide from my sight.
Tepemdesin. İn aşağı. İnelim bir şey deniyorum. Tam bir daha var. Kaç kaç kaç. Şuradan da can alayım. Şimdi kilitleneceğim.
Much better. It's high noon. Someone had to do it.
Aha sıçtım. Ha, kim kurtaracak seni? Aa kendi silahı da varmış. Onu da aldım. Tamam. O o bu ayıya benziyor. Ama sıkıntı yok ya. Boostla beni bebeğim. Doldur beni. Güzel. Bu da tamam. Bizim support da beni şey yapıyor sağ olsun. Boş geçmiyor tatlım. Bu arada ulti olayını hala çözemedim. Yalan olmasın. Az evvel kullandım ama. Olsun. Pardon. Korktum lan. Gelişinden korktum ya. Çok hızlı. Benim için hala çok hızlı.
Heroes never die.
Oo kaldırdı tatlımsın ya. Yemin ediyorum.
You look like you've seen a ghost.
Bak. O tare tarete çıkmam. Şunu deneyeyim. Hah.
It's high noon.
Helden sterben nicht.
O Spectre Almanca mı konuştu? Ölmedi ya la. Aha arkasından da bir şey. Aa bu arada ben upload yapıyorum. Çok özür dilerim. Upload'dan dolayı lagım var. Çok çok özür dilerim. Onu hesap etmedim ama olsun. Vuruyorum sonuçta. Mazeret değil. Gerçekten video yüklüyorum şu anda.
Quit lollygagging. Get on the point.
Ama kesmeme engel değil gördüğünüz gibi. Hem de Sağlam kesin. Güzel. Mission accomplished.
No one can hide from my sight.
Şu Widowmaker'ın şeyi herkese açılması çok iyi. Bak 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 şimdi bak bak. Ya bana gerek kalmadan biçtiler zaten. Dur bakayım şu canın başına ben geçeyim. İn in. İn, bir şey deneyeceğim. Uh-oh. Taretmiş. Allah. Bari ona kaptırmayın, ben alayım şunu.
Just what the doctor ordered.
Hadi görüşürüz. Arkalarından bir de dolanabilirsem. Uh-oh.
It's high noon.
Ulan hayvan ya. Ne biçim tanksın. Yaralayabildim anca canını. Ultiyi de buna harcamışım.
It's high noon.
Hayvan herif ya. Yemin ediyorum hayvan.
Well, now.
Tank işte. Tankla teke tek kalmayacaksın. Arkalayacağız derken çekici yedik beynimize. Olsun. Yapma bunu. Kimse kaldırmıyor mu? Ulan hep şu taretleri ölüyorum ya. Bu aynen Team Fortress'ta da böyleydi ya.
Back in
Engineer'ın taretleri. Beleş frag. En uyuz olduğum şey ya. Allah. Gene mi? Gene mi? Acemisi olduğumuz çok belli. Yapacak bir şey yok.
Defeat.
Hızlı bir defeat oldu. Neyse, bunda oynayabildiğimizi öğrenmiş olduk en azından. Vuruyoruz yani.
Play of the game.
Play of the game. Reaper. Aa bak bunu deneyeyim. Aa. Gene yokum. Bir gün bu kartların içinde neyse bunlar, bu şeyler bunların içinde olacağım ama. sekiz elimination. sekiz sekiz vurup beş defa ölmüşüm. yüzde kırk beş nişan. Ultiyle hiç adam öldürememişim bu arada. Bak ultisiz. Beceremiyorum çünkü ultiyi. Olsun. Hanzo. Aa bu okçu olan mıydı? Dur lan, okçuyu deneyeceğim. Upload'un durumuna bakayım bir. Göremiyorum ki, doğru. Neyse olsun.
Mazeret yok. Mazeret yok. sekiz tane vurduysak bununla da çakarız. Hanzo'yu alacağım. Hanzo seni alacağım. Oyunda bu arada bütün hero'lar açık.
Now arriving at Ilios.
Oha, Yunanistan lan. Aa, Yunanistan. Santorini gibi bir yer burası.
Prepare to attack.
Çok biliyorum ondan çünkü. Hanzo. Dragon Strike. O Deadeye ultisinde Q'ya basıp otomatik basınca... Ha, Q'ya basıp ateş ettiğimde vuruyordu demek ki. Ben onu nişan almaya çalışıyordum gene. Deadly Dragon Spirit. Oha. Scatter Arrow. Split into... Gene bir şey anlamıyorum. Kullanarak deneyeceğiz.
With every death comes honor. With honor, redemption.
Bu da şey yaptı mı böyle? Tamam. E'de...
It is time to act.
Hmm. Başka? Shift'in ne? Shift yok mu bunun? Sonic Arrow.
Five, four, three, two, one.
Aa, duvarlardan tırman.
Round one. Capture the objective.
Bunu yaptığımı stunlıyor galiba.
See that which is unseen.
Bir dakika, ne yapıyormuş? Reviews. Ha, yerlerini belli ediyor. Kısa bir süreliğine. Zaten tek atımlık. Ya da dolma süresi var. Neyse. Umurumda da değil. Ben direkt Elvan Dalton'a bağlıyorum.
The objective is now
Görüşürüz koçum. Kim vuruyorsun lan sen? Tamam, biri beni vuruyor. İmdat. Duvarlardan yürüyebiliyorum. Ben duvardan yürüyorum.
I am restored.
Hadi görüşürüz. Bir elimination daha. Vurdum ha. Gene vurdum. Duvardan yürüyeceğim.
All systems checked out. I'm back in the fight.
Allah. Öldü. Öldü. Aldım. Ultiyi attım çünkü. Ejderha döndü döndü. O da öldü. Ben size söyleyeyim.
A minor setback.
Kesin öldü.
Dar alanlarda toplu. Neyse, hepsini deniyoruz bakalım. Birilerinde illaki ustalaşacağız. Bu da fena değil yani. Okçu olunca bir sıcaklık geliyor bana. Kaç tane vur eliminasyonumuz var? İki. Allah belanı. Hocam. Ya bir. Tamam, bu sayılmaz. Bu sütten. Bu sayılmaz. Herif bizim oraya gelmiş, yanından geçiyor. Bunda bir kere üstüne gitmeyeceğim. Tamam tamam.
Start over at the beginning.
Their time is running out.
Şu nasıl? Duvardan yürüme olayı Space'e basılı tutunca mı? Değil. Has. Ha, hocam şimdi her şey değişti ama ben sana söyleyeyim. Şimdi olay değişti. B'yi defans savunmak lazım.
No one can hide from my sight.
Tamam, bana onu de.
Overtime.
Şimdi ben burayı savunayım sana buradan. O ne lan? Düşman mı geldi? Abi güzel. What the fuck, ne yaptı o ya?
First round, one.
Savunduk. Hiçbir şey anlamadım ama savunduk. Güzel. Hangi oyun moduymuş la bu, yazıyor mu? O konuda da hiçbir fikrim yok. Neyse, önce savunduk, şimdi saldırıyoruz. Hani ele geçir, domination gibi bir şey. Artık buradaki adı nedir bilmiyorum yani. Şş, artistik yapmayın, artistik yapmayın. Ben de yaparım. Basket topu değil mi lan bu?
Five, four, three,
Ne yapıyorsunuz? Ben de vurayım bas.
one.
Neyse kalk.
Round capture the objective.
Basket topu yerine adam vuralım. Oha, başta bayağı hızlı boost'a gidiyoruz. Dur lan. Daha yukarı çıkamıyor musun? Şuradan. Heh. Bizim olayımız tepelerde. Ama buralar uymuyor yuvarlak olmuş.
Aye, aye. Understood.
Çok da can götürebildiğimi söyleyemem.
The objective is now active.
Tanka saldırıyor. O ne yapıyor lan? Ha, senin olayın o mu? Hadi be, vuracaktım. Bunda yerde kalmayacaksın. Bu manyak bir ninja. Haritayı da biliyor tabii herkes.
I must redeem myself.
Kendimi affettirmem lazım diyor. Tamam da benim yukarı çıkmam lazım kardeşim. Siz bana bir...
Let's up the tempo. Get back. You having trouble keeping up?
Of.
Ya sen nereden geldin arkadaşım? Bu ne ya? Tam harita... Değiştireceğim bu hero'yu galiba ya.
I must reclaim my honor.
Ya bu haritanın adamı değil. Öyle söyleyeyim. Tracer'a mı dönsem ya? En azından onda ulti şey. Çık şuraya. Hanzo durmuyorsun. E duramadıktan sonra ne işime yarar ya? Yuvarlak diye durmuyor zemin. Sen koca ninja. Dert küpü müsün? Şuraya bir saldıralım. Herif de açmış zırhı.
Let's get you healed up.
Yol vermiyor ki.
Another one off the list.
Bunun zaafı nerede oğlum? Hah aldı gene sonunda. Bak gene bu geldi.
I'm taking the objective. You want some?
Valla ben alacağım aldım. Kanka değiştir hero'yu. Değiştir. Ben McCree'yi alayım ya.
Start over at the beginning.
Justice ain't gonna dispense itself.
Tamam Hanzo'yu sevmedim, vazgeçiyorum. Ya mutlaka güzel özelliği vardır da ben sevmedim. Tamam göreceğimiz kadar da gördük. Berbat.
Push off.
Lan gene mi sen? Oyunda bence tanklar O P ya. Zaten beş yüz canı var hayvanın ya. Ben ne yapayım? Baksana baltayı savura savura kesiyor.
I've got unfinished business.
Neyse ayıp olmasın. Gene Hanzo'yu alalım da Hanzo'ya ayıp olmasın, tamam. Ha bir sonrakinde. Ataklayacağım, müdür ataklayacağım da. Ölmedi mi lan? Ah. Çok kötü yakalandım. Neyse en azından oyaladım, bizimkiler şey yapıyor.
Helden sterben nicht.
Back into the mix.
Overtime'da şey yaptık ya, yakaladık. yüzde doksan dokuz buradan müthiş bir comeback olur mu? Aa bu de- değişmedi bu arada benim hero. Neyse Hanzo olası yokmuş. Ben ne yapayım?
Quit standing around and get on the point. Hold it back.
Tüh.
Uf, ultiyi koydu. Birini aldım, bir şey yaptım. Objective fail. O zaman üçüncü rounda gideceksin mi? E, gitti. Ver ver, Hanzo'yu ver. Ayıp olmasın Hanzo'ya. Neredeydi?
With every death comes honor.
Tamam, Hanzo'ya ayıp olmasın.
With honor, redemption.
Round'u Hanzo'yla bitirelim. Sonic. Bilmem.
See through the dragon's eyes.
Bilmiyorum, bilmiyorum, bilemiyorum arkadaşlar.
Five,
Bilemiyorum Furkan abi.
three, two, one. Round three. Capture the objective.
Tamam, capture. üç üç round'un ikisini alan kazanır. Anladığım kadarıyla. Biz pozisyonumuzu alalım. Şu şuralardan tırmansam lan. Aha. Yapacaksın. Yani. Yine mi tank ya? Bu da bizden. Lan! Yine bu zibil geldi.
The objective is now active.
Yine... Lan nasıl fıtı fıtı bir şeysin sen? Anlayamıyorum ki, herif manyak etti beni. Ben geri çekileyim biraz. Geriden sıkayım. Uçayım ben. Oha, hızımı alamadım. Of, bana da karşıdan sıkan.
I'll show them.
Oh oh, gene bu geldi.
I am ready.
Uçma ne? Ya bu manyak neyse bu. bu. Herif fıtı fıtı kaybolup duruyor lan. Bu ne lan? Allah Allah.
Start over at the beginning.
Start. O ne? Ha, teleport. Koş koş koş.
Oh, let's break it down!
Bak geri kaçınca.
Nerf this!
Ay geri kaçınca canı da of ne koydum ama.
Mecha activated. Game on.
Push off. Move to the beat.
Aha ultim geliyor. Fuck you.
我が敵を食らう。
Al. Hadi koçum görüşürüz. Şimdi bak gene bu geldi tipini sevdiğim. Ben ultiyi koydum ama. Benim olayım tamam. Bunu size gösterdiğim ve double kill aldığım için de çok mutluyum.
I am restored.
Yeah, time to heal up.
The end draws near. Try me.
Ölmek yok canım olmuş.
竜が我が敵を食らう。
Neyse bizim takım koyuyor ama. Benim için önemli olan o. Bu bende kill kasacağım diye uğraştı da.
I must redeem.
Ben zaten çocuğu koydurmuşum. O ultiyle nasıl ele geçirdik? En azından ultisi güzel bu Hanzo'nun. Yakın dövüş ve bunu anladım. Tekme mi lan o? Yumruk atıyor. Bunu daha kolay bir tuşa alırsam olabilir. Aa, yüzde doksan lan.
Move to the beat.
Lan. Şakası bile kötü. Bir tanesini aldım hemen. Ya bu arka bu lan tövbe estağfurullah. Bu lavuk da artık bunun ölümünü saymıyorum. Geliyor arkadan koşa koşa bizi yakalıyor. Yakın dövüşüm yok ya. Bizde de pek kollayan yok. Anlamadım o olayı. Şu tankımızla gidelim. Ama ultim dolunca göreceğiz orayı. Aha hadi lan.
Nerf this.
Ya da biraz daha bekleyin. Benim ulti geliyor zaten.
Oh, let's break it down.
Bak gene babacım. Ya bizimki yardım et. Gözünü sevdiğim.
D.Va online.
Allah Allah. Başlayacağım ya. Anladım Hanzo'yu niye kimsenin almadığını.
Defeat.
Defeat. Helal olsun.
Play of the game.
Tank tabii ki maçın adamı. Şimdi büyük ihtimal yorumlarda yanlış oynadınız falan diyeceksiniz. İtirazım yok. Evet. Ya bu Hanzo'yla böyle oynanmaz belli. Ama dokuz elimination, altı defa ob- objektif kill almışım yani görev şeyi.
Ah. Üzücü. Ya da bilmiyorum, Hanzo ile yıldızımız barışma diyelim. Affedin. Bütün Hanzo severler beni affetsin. Sağlık olsun. Hayırlısı olsun be gülüm. Hayırlısı olsun. Şundan çıkayım da bir tane ha loot açayım. Loot olayını göstereyim yani. Gider ayak. Bir cacık olduğu yok tabii artistlik. Bu ne? Emote gelmiş. Kendinize çok çok iyi bakın. Esen kalın.